Merhaba. Markette aldığınız çileklerin tadı sizi de hayal kırıklığına uğratıyor mu? Kokusu yok, lezzeti yok. Üstelik büyük kısmı zirai ilaç kalıntısı taşıyor olabilir. Ama size güzel bir haberim var. Kendi evinizde, saksıda katkısız ve mis kokulu organik çilekler yetiştirmeniz mümkün. Hem de bahçeye ihtiyaç duymadan, sadece bir balkon köşesi ya da pencere önüyle. Bu videoda sizlere hem tohumdan hem de fideyle çilek yetiştirmenin tüm adımlarını paylaşacağım. Çimlendirmeden sulamaya, güneşten hasada kadar bilmeniz gereken her şeyi birlikte öğreneceğiz. Üstelik videonun sonunda çileklerinizin daha verimli olmasını sağlayacak küçük ama etkili bir sırrı da açıklayacağım. Hazırsanız başlayalım. Tohumdan yetiştirme. Çilek tohumlarını güvenilir bir yerden temin edebilir veya olgun çileklerin üzerindeki minik tohumları dikkatlice çıkarabilirsiniz. Tohumları çimlendirmeden önce yirmi dört saat boyunca nemli bir pamuk arasında bekletirseniz çimlenme ihtimali artar. Torflu, yumuşak bir toprağı saksıya serin ve tohumları yüzeye bırakın. Üzerini çok az toprakla kapatın. Çünkü çilek tohumları ışıkla daha iyi çimlenir. Toprağı nemlendirin, üzerine şeffaf mutfak poşeti kapatarak küçük bir sera ortamı oluşturun. Pencere önü gibi ılık ve güneşli bir yer çimlenme için idealdir. Tohumlar genellikle iki üç hafta içinde filizlenir. Bu süreçte toprak kurumasın ama çok da ıslak olmasın. Fideler büyümeye başladığında üzerini açıp gün ışığına alıştırın. İlk yıl meyve az olabilir ama ikinci yıldan itibaren verim artacaktır. Fideden yetiştirme. Eğer daha çabuk sonuç almak istiyorsanız fideyle başlamak en pratik yöntem. Nisan-Mayıs aylarında bahçe marketlerinden fide temin edebilirsiniz. Albion veya San Andreas gibi yaz boyunca meyve veren türler idealdir. yirmi ile yirmi beş santimetre çapında altı delikli bir saksı seçin. Dibine biraz çakıl taşı koyarsanız fazla suyun süzülmesini sağlarsınız. Toprak karışımı olarak torf, ev kompostu ve perlit karışımı kullanabilirsiniz. Fideyi dikerken yaprakların çıktığı boğaz kısmı toprağın üstünde kalmalı. Diktikten sonra bolca can suyu verin. İlk birkaç gün doğrudan öğle güneşinden koruyun. Çilekler bol güneşi sever. Günde en az altı saat doğrudan güneş alması gerekiyor. Balkonun en aydınlık yeri ya da güney cepheli pencere önü çilek için ideal olacaktır. Gölgede kalan çilek bitkileri hem az meyve verir hem de meyveleri tatsız olur. Sulama. Toprağın üstü kuruduğunda parmağınızı iki üç santimetre batırdığınızda kuruluk hissediyorsanız sulama zamanı gelmiştir. Yazın neredeyse her gün, bahar aylarında iki üç günde bir sulama gerekebilir.
Sularken dikkat edilmesi gereken en önemli şey, saksı tabağında su birikmemeli. Aksi halde kök çürür. Sabah erken saatler veya akşam serinliği sulama için en uygun zamanlardır. Çiçeklenme ve tozlaşma. Fideler sağlıklıysa kısa sürede çiçek açmaya başlar. Beyaz ya da pembe çiçeklerin ortasında zamanla minik yeşil meyveler oluşur. Dış mekanda arılar ve rüzgar bu tozlaşmayı doğal olarak sağlar. İç mekanda ise küçük bir fırçayla çiçekten çiçeğe dokunarak polen taşıyabilirsiniz. Meyve ve hasat. Çiçeklerden sonra yeşil çilekler oluşur ve zamanla kızarır. Hasat için ideal zaman, sap altına kadar tamamen kırmızıya döndüğü andır. En aromalı ve dayanıklı çilekler sabah erken saatlerde toplanır. Meyveyi sapıyla birlikte nazikçe koparın ya da makasla kesin. Topladığınız çilekleri yıkamadan hava alan bir kapta buzdolabında iki üç gün saklayabilirsiniz. İlk sezonda saksı başına yüz elli ile iki yüz gram çilek almanız mümkündür. Hasadı geciktirmeyin. Olgunlaşmış çileği toplamazsanız bitki yeni meyve vermekte yavaşlar. Zamanla çilek bitkisi uzun ince sürgünler verir. Bu sürgünlerin ucunda minik yeni bitkiler oluşur. Eğer çoğaltmak isterseniz bu yavruları ayrı bir saksıya alabilirsiniz. Eğer ana bitkiden maksimum verim istiyorsanız sürgünleri erken dönemde makasla kesmeniz faydalı olur. Zararlılarla doğal mücadele. Yaprak bitleri için bir litre suya birkaç damla sıvı sabun ve bir çay kaşığı neem yağı karıştırın. Haftada bir uygulayın. Sümüklü böcekler için saksı çevresine ezilmiş yumurta kabukları serpin ya da içine bira konmuş küçük kaplar yerleştirin. Kuşlar için olgunlaşan meyvelerin üzerine ince bir tül örtü yerleştirin. Mantar ve küf için fazla sulamaktan kaçının, bitkiler arasında hava dolaşımı sağlayın. Sorunlu yaprakları hemen budayın. Bitkinizi her hafta kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Ne kadar erken fark ederseniz o kadar kolay çözüm bulursunuz. Bonus püf noktası. Fideniz ilk çiçeklerini açtığında onları hemen koparın. Bu, bitkinin kök ve yaprak gelişimine odaklanmasını sağlar. Böylece sezon ilerledikçe daha güçlü ve verimli bir çilek bitkisine sahip olursunuz. Evet, artık evde kendi çileğinizi yetiştirmek için ihtiyacınız olan her bilgiyi öğrendiniz. Şimdi sıra sizde. Balkonunuzu ya da pencere kenarınızı küçük bir çilek bahçesine dönüştürmeye hazır mısınız? Eğer bu video sizin için faydalı olduysa beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve son bir soru. Bir sonraki videoda ne görmek istersiniz? Çileklerden nefis bir ev yapımı reçel mi yoksa ferahlatıcı bir çilekli smoothie mi hazırlayalım? Yorumlara yazmanız yeterli. En çok isteneni birlikte yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu bahçeler.